Merhaba arkadaşlar, Açık Lise TV'de Türkan Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çekim arasında bu konunun çok önemli olduğunu söyledi hocamız bana.
Evet.
Kesin soru gelir dedi.
Soru geliyor. Her sınavda yine.
O zaman
Bir öncekisinde dedik ya yapıda geliyor. Bunda da muhakkak sorusu var. Hem de ayrım gözetmiyorlar. Yani bütün sınavlarda soruyorlar bakış açısını.
çok çok önemli.
O yüzden muhakkak bir soruyu daha cebe alabilmek için bunu da bilmemiz gerekecek. Çok da kolay hocam. Çok basit bir şekilde bulabiliyoruz.
Ha, o zaman
Şimdi romanda bir, şunu C yapalım mı hocam? Anlatıcı ve bakış açısından bahsedeceğiz.
anlatıcı
Anlatıcı dediğimizde hocam iki tane anlatıcıdan bahsedeceğiz. Üç tane de bakış açısından bahsedeceğiz. Her edebi eserde olduğu gibi romanda da diyor üslup anlatım son derece önemli. Bakış açısı ve anlatıcı hikayedekiyle ortaktır. Yani ben bunu anlatmaya bağlı metinlerde kullanıyorum. Romandakiyle hikayedeki arasında hiçbir fark yok.
yok.
Aynen burada öğrendiğinizi hikayede de uygulayabilirsiniz. Şimdi hakim, tanrısal, ilahi bakış açısı dediğimiz bir bakış açımız var. Burada kullanılan anlatıcı üçüncü tekil anlatıcı hocam.
Yani
Üçüncü tekil kişi. Şimdi bizim 6 kişimiz var hocam. İlk önce onu söyleyeyim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar.
ben, onlar,
Ben burada hangisini bileceğim? Üçüncü tekille birinci tekili. Birinci tekil ben, üçüncü tekil o.
o
Çünkü anlatıcımız bu ikisi. Onun dışında yok. Yani bir roman yazıyorsanız ya o zamirini kullanıyoruz. Yani üçüncü tekil anlatıcı var. Ya da ben zamirini anlatıyorum.
ya da ben anlatıyorum.
Birinci tekil anlatım var. Hakim tanrısal bakış açısında neyi kullanıyorum ben?
O
Üçüncü tekil anlatıcıyı kullanıyorum. Peki isminden yola çıkarak bir yorum yapmamız gerekirse hocam ben buna hakim diyorum. Tanrısal ve ilahi bakış açısı denmesinin sebebi ne? Şimdi inancımızda Tanrı, ilahi işte Allah, Tanrı bizim içimizdekini biliyor mu?
biliyor.
Biliyor. Zihnimizde söylemesek de geçenleri biliyor mu? Biliyor.
Biliyor.
İşte burada yazar roman kahramanı değildir kendisi. Burada anlatıcı roman kahramanı değil. O romanın kişilerinden bir tanesi değil. Yaşanmışı, yaşananı ve yaşanacak olan her şeyi görür, duyar, bilir.
Hı hı.
Yani o kahramanın zihninden geçirdiğini, kalbinden geçirdiği her şeyi bilir ve bunu okuyucuya bildirir, verir. O yüzden diyorum ki kahramanların gönlü ve kafasından geçenleri okuyucuya ne yapacak? Bildirecek. Anlatıcı anlattığı olayların dışında duracak. Kahraman değildir dedim anlatıcı.
Hı hı.
Gören durumundadır. Kimin ağzıyla konuşacak?
O. Üçüncü tekil.
Üçüncü tekil kişi, yani o zamirini göreceğiz. Burada anlatıcı bir başkasıdır, yaşayan değildir.
Kahramanların da her şeyini bilir. Duygusunu da bilir, fikrini de bilir, zikrini de bilir.
Hı hı.
Yazarın dilini kullanıyor. Yazarın dilini kullandığı için, yani kitabı, romanı yazan sizsiniz. Dolayısıyla gelişimi siz biliyorsunuz. Yazarın dilini kullandığı için buna biz yazar anlatıcı da diyoruz. Yani üçüncü tekil kişili anlatım demeyip yazar anlatıcı dendiğinde de hakim tanrısal bakış açısında kullandığımızı bilelim.
Hakim tanrısal ilahi.
Kahraman bakış açısı. Hocam romanın kişilerine biz kahraman demiyor muyuz?
Hı hı.
Diyoruz. Kahraman bakış açısında olayı o zaman kahramanlardan biri anlatacak.
Doğru.
Olayı kahramanlardan ana kahraman da anlatabilir. Daha geri planda olan bir kahraman da anlatabilir. Bizim için sıkıntı yok. Olayı yaşayan biri anlatırsa hangi zamiri kullanacak? Ben anlatıyorum.
Ben.
Aynen öyle. Başkası anlatıyorsa dedi ki ilahi.
O.
Ama eğer şeyi görürseniz ki beni görürseniz sadece burada görecekler, başka yerde yok.
Hı.
Ben sadece kahraman bakış açısında kullanılıyor. Birinci tekil anlatıcı gelecek sizin karşınıza. Anlatıcı kahramanlardan bir tanesidir. Olaylar birincil, yani ben anlatımıyla anlatıldığı için yüklemleri de ben neyle çekimleyeceğim? Birinci tekil şahıs ekiyle.
Birinci tekili.
Yaptım, ettim, gittim, sevdim, gördüm gibi yüklemler görürseniz eğer hangi bakış açısı kullanılmış?
Gördüm, gittim, geldim.
Kahraman bakış açısı.
Kahraman.
Bu kadar da basit aslında. Geldim gözlemci bakış açısı. Hocam gözlemci bakış açısında biz ne diyoruz? Dışarıdan bakıyorsunuz. Ben size baktığımda sadece ne yaptığınızı görebilirim, öyle değil mi?
Gözlemliyorum. Doğru.
Yani zihninizden geçirdiğinizi, kalbinizden geçirdiğini bilemem. Dolayısıyla ben dışarıdan bir göz olarak size bakıyorum ve ne görüyorsam onu anlatıyorum. Burada bir farklılık var. Bunu ben de, yani kahraman da gözlemci olabilir. Başka birini gözlemleyip anlatabilir. Yani ben zamiri de olabilir, o zamiri de olabilir ki genelde o zamirini kullanıyorlar burada.
O da. Hı hı.
Ama benim de olduğunu bilin. Siz yine soru geldiğinde genelde o'yu kullandığını bilin. Olayları metnin dışından üçüncü bir göz aktarır. Yani olayı kendisi yaşamaz.
Gördüğünü söylüyor, gördüğünü yazıyor.
Aynen öyle, gördüğünü söylüyor. Görüldüğü şekilde nesnel bir tarzda anlatır. Ne görüyorsa onu söylüyor. Kahramanların ruh hallerini bilebilir mi?
Bilemez.
Geçmişi ve geleceği bilebilir mi? Hayır, ben baktığımda tabii ki o hakim.
Bilemez. O hakim.
Ben onun kalbine ve zihnine hakim değilim. Ben görebildiğimi dışı görüyorum, dışı söylüyorum.
Hı.
Anlatıcı o da olabilir, ben de olabilir. Doğu hocam anlattık. 3 tane bakış açısından ve anlatıcıdan bahsettik.
Evet hocam.
İlahi dedik, kahraman dedik, gözlemci dedik. Ayırt edebilmek için tekrar etmek amacıyla şunu söylüyoruz.
İlahi hakim bakış açısında anlatıcımız o olacaktı. Her şeyi bilecekti, görecekti. Kalbindekini, zihnindekini. Kahraman bakış açımızda olayı yaşayan kendisidir. Ona dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Ben zamiriyle gelecek karşımıza. Geldim, gittim şeklinde yüklemlerimiz çekimlenecek. Dolayısıyla olayı bizzat kendisi yaşadığı için olayı o mu yaşıyor, başkası mı yaşıyor sorusuna cevap bulduğunuzda eğer olayı yaşayan kişi anlatıyorsa kahraman bakış açısı diyeceğiz.
Ama gözlemliyorsa bir şeyi, direkt karşıdan gördüğün oluyorsa
Aynen öyle. Eğer gözlemliyorsa, gözlemlediği şeyi anlatıyorsa ve başkasına anlatıyorsa ne diyeceğiz? Buna da gözlemci bakış açısı diyeceğiz kesinlikle.
o zaman da gözlemci bakış açısı diyeceğiz. Tamamdır hocam, bitti herhalde.
Bitti.
Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.